Ben görünüyor muyum?
Görünüyorsun, selamünaleyküm de. Dalga geçme benimle.
Sel <laughs> Selamun aleyküm kardeşlerim. Hepinize hayırlı günler.
Ee, çantayı diyor benim zannetmesinler diyor, kırmızı kırmızı diyor. <laughs> E ne var seni zannetsinler.
Her, herkese hayırlı günler, herkese güzel günler, herkese bol bereketli günler.
Amin amin.
Arkadaşlar bugün öldüm gülmekten. Televizyonu açtım, biraz haberlere bakayım dedim. Ee, adamın bir tanesi karakola arıyor direkt. Polisi arıyor. Saat gece üçte. Alo, buyurun diyorlar.
Maşallah üçte.
E, tüm dünyayı diyor uzaylılar bastı diyor.
He.
Yardıma gelin diyor. İstila etmeye başladılar diyor.
Allah Allah.
Fakat bu şaka değil arkadaşlar, bir masal dedi, gerçek. Yani ve polis kapısına dayanıyor adamın. Ya diyor arkadaş diyor, bak diyor burada U F O'lar var diyor, şeyler var diyor. O uzaylılar falan değil diyor, öyle bir istila da yok diyor. Ama ben var ya yemin ediyorum evimde, kendi evimde yerlere yatıyorum gülmekten. Yani he?
Adam nasıl biri?
Adam adamın tipini göstermedi.
Yani ne?
Sadece polisleri gösteriyor televizyon.
Şey yani adam niye çağırmış? Neye istinaden çağırmış?
Ya uzaylılar gelmiş sözde. Ee, dünya şeyler var. Gece böyle geçiş yapıyorlar yani.
He.
Uydular muydular bilmem neler.
He he he.
Onu uzaylılar dünyaya istila ediyorlardı.
Polis ne yapacak?
Ha?
Polis ne yapacak?
Polis, polis ne yapacak? Adam, polis mecbur görevi. Gidecek, bakacak, mevzuya bakacak.
He, o ayrı.
Yani adamlar gelmiş, görmüş.
<laughs>
Oraya da bakıyorlar.
He.
Ya diyor bu diyor e, uzaylı şehirleri diyor yani. Onlarla alakası yok diyor. Ya insanlar o kadar kafasına takmış ki
Yani bir gün dahi bununla ilgili.
İlacıma e, şey yap.
uzaylıları. Yani artık yani yani ya gelseler bile bir kahve içeriz, göndeririz.
Gelse ne olacak, gelmese ne olacak? Yani varsa, varsa.
Hani Cem, Cem Yılmaz'ın yaptığı gibi tencereyi kapı tabağa koyarız, uzaylılar. <laughs> Yani arkadaş bu kadar komik insan olamayız ya.
Çocuklar uzaylı var mı hayatta?
Var tabi abla, olmaz mı?
Aa, inanmıyorum.
Uzaylı abla. Uzaylı mesela.
Bizler uzaylıyız zaten.
Evet.
<laughs>
Ya bak işte böyle insanları yani böyle uzaylılar var diye ya yok deme.
Yok öyle bir şey ama.
Bak ben şimdi sana gerçekleri söyleyeceğim.
He.
Bak uzaylılar yok deme. Bilmiyorlar de. Bilinmiyorlar de. Ha birkaç tane Amerika'da bazı olaylar olmuş.
He. He.
Açıklayamıyorlar, açıklamıyorlar. Bak şimdi telefon olayı var mesela. Cep telefonu olayı. Adam yüz yıl önce, kadın yüz yıl önce fabrikadan çıkarken cep telefonuyla konuşuyor. Fabrikadan çıkarken sadece o değil. Aynı tarihte bilmem kaç kişi aynı şeyleri konuşuyor.
He.
Telefonla konuşuyor. Ve o telefon var.
Yok ama telefon. O zaman ama bizde yok.
Kimse de yok kardeşim.
İnsanlarda yok.
Kimse de yok.
He.
Yani insanlara bir şeyleri yavaş yavaş anlatıyorlar. Mesela yavaş yavaş anlatıyorlar. Mesela bazı ülkelerde eskiden, çok eskiden e, o hani şimdi çıkan elektrikli sütüler var ya, onlar zaten yüz yıl önce varmış.
Hmm.
Yani insanlar yavaş yavaş öğretiyorlar. Ya da biz çok geri kaldık. Yani zamanımızdan çok geri kaldık.
Bir şey diyemeyeceğim, yorum da yapamıyorum. Bilmediğim şeyleri.
Ha şöyle bir şey var. Ee, insanlar e, gerçekten e, bu gezegeni, dünyayı yani insanlar kendileri yok edecekler. Mesela nasıl ozon tabakası delinmesi gibi. Yani doğanın yok olması gibi.
E zaten biz yok edeceğiz tabii ki.
Doğa, doğanın yok olması gibi. Nasıl olacak? İşte böyle olacak.
<laughs>
Atom bombalar geliştirecekler, mikroplar geliştirecekler.
Zaten var atom.
Bu varsa ayrı bir şey. Ben onu demek istemedim. Yani dünyayı yok edecekler. O yüzden şimdiden uzayda adamlar yer araştırıyor. Yani su var mı? İşte hayat var mı?
Ya geldi zaten bir kaya getirdiler.
Bilmem ne var mı? Yani var olan şeyi, tamam var olan yeri yok ediyorlar.
Toprak parçası.
Yani kendimiz yok ediyoruz. Ellerimiz yok ediyoruz. Anladın mı dediğimi?
Evet, evet.
Ellerimiz diyor.
Bayağı bir rüzgar çıktı da tutayım tripodu uçmasın.
Ha, sen onu tut, ben konuşmaya devam <laughs> edeceğim.
Devam et abi, devam et sen. Sen sağlıklı bilgiler ver, bizi güldür biraz.
Ama sağ...
Çünkü artık üzülmek istemiyoruz, gülmek istiyoruz.
Tamam da bunlar bir gerçek olaylar.
Ne?
Gerçek olaylar. Yani e, dünya bir gün gelecek gerçekten e, yok yok olacak.
Hı. Dünya bir gün gelecek, o da bugün gelmeyecek inşallah.
Ama bugün olur, yarın olur, öbürsü gün olur.
He.
Yani bu gezegen bak.
Dünya bir gün sona erecek ama ne gün onu bilmem.
Sen işin esprisindesin. Ben de güldüre, güldürerek anlatmaya çalışıyorum.
Ne yapayım? He.
Ama gerçekten e, dünyada bir canlıdır kardeşim. Bu dünya bir canlı.
Canlı tabii dünyada.
Tamam mı? Yani depremler olur, fırtınalar olacak, bilmem neler olacak.
Yani.
Sen şuraya bir ev yapıyorsun değil mi?
Yani.
Bak bir sen ev yapıyorsun diyelim. Yaptın.
Deniz kıyısı yaptığın ev bellidir.
Ha yaptın tamam eyvallah.
Bellidir.
Fakat bu dünya bir canlı olduğu için bir gün burada bir gaz sıkışması yapacak, bir patlama olacak, bilmem ne olacak.
Ne olacak?
O senin evin de hasar görecek. Yani ben bir ev için söylüyorum. Ama binlercesini yapıyoruz biz.
Yani ve görüyoruz zaten sonucunda.
Bakın heh, no, ne diyor? Büyüklerin eskilerin bir lafı vardır. Su yatağına geri döner.
Tabii canım geri döner.
Heh, geri döner. Yani sen o zaman ne yapacaksın?
Ona da şey diyorlar şimdi toplumda, su intikamını alıyor mu diyorlar.
Ya doğa intikamını alıyor.
He diyorlar.
Doğa intikamını alıyor.
He. Ama geri döner yani o.
Yani
Bak buralar hep dolma biliyorsun değil mi abi? Nereye kadar?
buralar, buralar ya
Fabrikaya kadar. Bir gün buralar da taşıyacak.
burası da öyle, efendime söyleyeyim, Yeni Kapı'da öyle, bilmem nereye kadar dolma, yani sahiller, yani o ayrı bir olay.
Sular altında kalacak. He. Doldu hayır. He. Ama geri dönecek bunlar.
Ama bizde tamam kardeşim de bak şimdi insanların da yaşamaya ihtiyacı var. Kendilerine yer açmaya ihtiyaçları var.
Yok bu kadar değil.
Aşırı yapıyoruz. Biz aşırı yapıyoruz.
Bu kadar değil.
Biz aşırı yapıyoruz. Mesela bir hayvan alemi var değil mi? Mesela atıyorum işte köpekler, kediler, bilmem neler değil mi? Ya kalkmış adam orada köpeği tekmeliyor. Şerefsiz, adi bir insan.
Ay.
Köpeğe atılır mı? Neymiş de dolmuş buralar. Ulan buralar bir kere onların yerleriydi. Bu oralar boş araziydi, onların yerleriydi.
Yani.
Sen geldin onları onları paket ettin.
Yani biz geldik onların yerlerine. Evet istila ettik.
İstila ettin yani. Ortalığı kap, kaptın. Herkesin bir yaşantısı var. Herkesin bir yaşama hakkı var.
Şurada mesela gar- görüyorsun işte gargaları. Ne güzel. Onların hakkı orası.
Yani onların da yaşama hakkı var. Yani bütün e, mahlukatın yaşama hakları var. Bunları sen elinden alamazsın.
Evet.
Heh.
Yani onun için e,
Çok rüzgar var da korkuyorum tripod düşer diye. Bayağı bir rüzgar var.
valla tribut meribut anlamam da <laughs> düşmesin.
<laughs> Demin kurar kurmaz düştü.
Evet, evet.
Diyor ağzını diyor hayırı aç.
Evet, ağzımızı hayır açıyoruz. Hep Allah'ın izniyle, Cenab-ı Allah'ın izniyle de.
He.
Bir de e, şimdi bir olay çıkarmışlar. Bakın e, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şöyle gidelim, şu tarafa gidelim mi?
Gidelim o zaman şöyle yapalım. E, sen şimdi kapat madem öyle.
He. Orası güzel ama he.
Oradan devam edelim madem öyle. Yalnız ben şu cümleyi bitireyim.
Orası daha güzel. He.
E, bakın e, insanoğlunu bizi yani aslında Türk milletini diyelim yani nasıl kandırıyorlar biliyor musun? Bak şimdi hamburger, işte döner ger, bilmem ne ger, falan ger, filan ger.
Gel gel.
Bak bak gel ama bir dakika gel. Bakın e, insanlık bağışıklık sistemi vardı. Bizim yemeklerimiz ne kadar güzeldi.
Ya.
Kuru fasulyemiz vardı, pilavımız var, pirincimiz var, bilmem nemiz var. Var oğlu var yani.
Mercimekler, yemeklerimiz, çorbalarımız.
Bak şimdi bunlar hem kilo yapmıyordu hem yağ yapmıyordu.
Evet, evet.
Ve kalp krizi olmuyordu, bilmem ne olmuyordu.
Evet.
Yani güzel bir hayatımız vardı. Sen ne yapıyorsun? O tavuk, donmuş tavuğu koyuyorlar ekmeğin içine, şeyin içine. Hayda neymiş? Şekermiş, yok kalpmiş. İşte bu bizi öldürüyor ya.
Evet, evet.
Yani biraz insan kendini e, yani yok efendim üç, üç öğün yemek, üç öğün niye yiyorsun kardeşim? İki öğün ya. Sabah kahvaltını yap, güzel yumurtanı, sütünü bilmem neyini. Ondan sonra saat dörtte beşte bak saat dörtte beşte e, tekrar yemek ye, hafif ye. Onun üstüne meyve iç, tamam bitti, olay bitmiştir. Biraz da bizim nefsimiz var ya nefsimiz. Çok acayip bir olay.
Nefsimiz öldürecek bizi bugün zaten.
Bunu yiyeyim, bunu yiyeyim, şunu yiyeyim, aç kaldım, biraz daha yiyeyim, pasta yiyeyim.
<laughs> O nefisten öleceğiz.
Yani ondan sonra ne oluyor? Hop şişiyor göbekler. Sonra ne oluyor? Hadi obez. Hadi ne oluyor? Hastanelere. İşte şekerim var, kalbim var, bilmem neyim var. Arkadaşım biraz dünyaya şey bak yani, ılımlı bak, güzel bak. Her zaman güzel şeyler yap.
Yani.
Doğru mu?
Doğru.
Yani her zaman e, sıkıntı yapma.
Acı.
Hayatı sıkıntı yapma kendine. Yürüyüş yap, gez, dolaş, emekliysen. Emekliysen derken o tarafa girmeyeceğim.
Gir gir abi gir sen oraya gir.
<laughs>
Emeklisin, çalışmak zorundasın. Beni gönderiyor Avrupa'ya.
Emekliyim çalı...
Ben diyor gitmiyorum, <laughs> sen git hadi güle güle diyor.
<laughs>
Balon patlatacakmış. Dur şikayet ettim diyor zaten seni.
Ya o değil de şimdi e, ben bu kardeşim eğer öyle yurt dışına falan giderse önce böyle yapacağım.
He.
Çok üzüldüm, bir daha göreceğim. Bir daha. Kapıdan çıktığı zaman da balon tak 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 sevinir göbek atın diyeceğim.
<laughs> Neyimden kurtuldun <laughs> onu da açıkla bari.
<laughs> Kurtulduk kurtulduk. <laughs> Ya hani espri, işin espri tarafı.
He.
Yani yaşamak gerçekten güzel, hayat güzel.
E, güzel tabii yaşamak ya.
Yani kendini abartmayacaksın fazla.
Herhalde.
Ben bir arkadaşı biliyorum. Bir arkadaş arabaya bindik beraber. Bak bu gerçek olay, gerçek. Arabaya bindik. Neyse bir yere gidiyoruz. Benim arkadaş da bana anlatıyor. İşte şu kadar borcum var, şöyle var, icralarım var, cardım var, curdum var falan.
Şoför kafasını döndü bize doğru. Abi dedi kusura bakmayın ama dedi, bir şey söyleyeceğim. Sen dedi yüz lira için dedi böyle konuşuyorsun dedi. Bu gariban var ya dedi, bu şoför gariban, gariban dedi. E dedi, ben dedi tam o dönem zamanda anlattı. dört trilyon dedi borcum var.
Ya.
Ve kendimi dedi öldürmeye kalktım ben dedi. İntihar etmeye kalktım. Bak gazeteye çıktım bak dedi gazeteye dedi. Ama dedi hayat dedi güzel dedi. Yaşamak güzel dedi.
Ya.
Bunlara değmez dedi. Sonradan öğrendim ki bizimkisi var ya parmağa sarılacak sıkıntı değil.
Değil mi?
Değil. Değil. Ya öyle insanlar var kardeşim, öyle insanlar var ki yemin ediyorum kanser olmuş, bitmiş, yiyemiyor, içemiyor. Yani ben onları gördükçe tamam Allah herkesin yardımcısı olsun. Ben onları gördükçe Allah'a şükrediyorum. Hep şükrediyorum.
Şurayı göstereceğim.
Hamd ediyorum. Cenab-ı Allah'a şükrediyorum. Bak onlar bile rızkını yiyor.
Bak.
Görüyor musun?
Ya bak onu göstereceğim.
Ha, onlara da bir rızık vermiş işte.
Bak. Şuna bir bakın ya şunlara. Şimdi bayan ekmek attı. Kırıntı. Böyle küçük küçük ekmekçikler attı.
Yani
Onların yanına yanaşamam çünkü ekmeklerini yesinler. Ne kadar mutlular ya.
yok canım yok gitme. Oraya gidiyor.
Kuşlara bakın. Tabii önümüzde kocaman bir deniz. Sahildeyiz şu anda biz. Orayı da göstereyim de nerede olduğumuzu. Caddeden dedik fazla ses gelmesin. Şöyle ortaya geçen çünkü bayağı bir ses yapmış. Parktaydık ama yine de ses yapmış. Şöyle etrafı göstereyim. Şöyle.
Tabii bu arada yakışıklı abini de kaçırma yani.
Aa, kaçırır mıyım ben yakışıklı abimi?
<laughs>
Kaçıran varsa vermeye razıyım da. Hadi neyse. <laughs> He.
Kaçıramazsa vermeye de razıyım. Yani diyorsun ki be, belanı bul diyorsun yani.
Sen beni... He. He. İşte.
Eli sopalı Kasımpaşalı.
He, bir tane bulsak.
Ha. Yani
<laughs> Bunu kovalasın günde üç kere.
ya bak her şey o da, o da olursa bile bak olmaz demiyorum ben, e, itiraz etmiyorum.
Nasip nasip.
Ama nasip varsa olur. Zorlamaya gerek yok. Ya benim eşim eşim rahmetli oldu.
Zaten hiçbir şey biz zorlamıyoruz. Biz hiçbir şeyi zorlamıyoruz zaten bu hayatta.
İki, iki defa teşvik ettim evlenmek için. Olmadı. Nasip olmadı.
Nasip de nasip zorladık ama kakaladık kakaladık emme olmadı işte.
Olmadı. <laughs> Emme olmadı işte.
Yine elimizde kaldı. Yapacak bir şey yok.
Şimdi adamın bir tanesi doktora gidiyor. O Kastamonlu oluyor tabii.
Kastamonu'da.
Dinle. Doktora gidiyor. Kadın da doktor bayağı. Ben diyor patates yemiyorum diyor, bilmem ne yemiyorum diyor. O da diyor ki kabak da yemiyorum <laughs> diyor.
<laughs> Niye?
O da Kastamonluymuş.
Ha, <laughs> makara yapıyor.
Bak işin espri tarafı yani.
Kabak. Ha, kabak yiyor.
Sen de kabak da mı yemiyorsun diyor. <laughs> Arkadaşlar her yerden giriyoruz. Ee, kusura bakmayın, muhabbet olsun.
Hacı gülelim dedik bugün ya.
Gülelim, bugün gülelim. Evet bugün İstanbul bayağı bir rüzgarlı.
Ama
Hatta bugün e, günlerden çarşamba, öğlenden sonra. E, sanıyorum ki yağmur, e, salı günü yağmur gelecek dediler.
gelebilir de gelmeye de bilir.
Şu anda Beykoz sahilinde oturuyoruz. Fakat bir yağmur göremedik ama hava kapalı. Hava kapalı.
Sahil kapalı, ev öyle değil. Güneş balkonu durulmuyor bize.
Bak e, bulut geçişi var.
Ha.
Senin balkondan bulut geçmişti, gelmişti. Şu anda yoktur güneş.
Bu nereden geçiyorsa bizim balkona da geçsin.
<laughs> Ya şimdi bak şimdi e, tamam espri yapalım da e, biz Cenab-ı Allah'ın işine biz karışamayız.
Arada <laughs> herhalde zaten o yüzden makara yapıyoruz. Nasıl karışabiliriz Allah korusun.
Eskiden eskiden bak e, ben İstanbul'da e, İstanbul'da e, susuzluk inşallah bollaşır.
İnşallah.
Allah bir yağmur verir ama bak hayırlı bir yağmur versin Cenab-ı Allah.
Ama amin. He.
Böyle yani can almak değil.
O da önemli. Suların altında kalmayalım.
Hayırlı bir yağmur versin. Ben gördüm, çok insanlar gördüm. Havalara bomba atıyorlardı yağmur yağdırmak için. Bilmem ne yapıyorlardı. Ya Allah'ın dediği olur be kardeşim.
Tabii canım.
Demeyecek konuştuk ya. Biz bu düzeni biz bozuyoruz.
Biz bozuyoruz tabii ya.
Heh, bu alemi biz bozuyoruz. İnsanlar bozuyor.
Herhalde.
Hayvanlar bozmuyor. Kedisi, köpeği bilmem nesi bozmuyor. Biz bozuyoruz.
E ne oluyoruz? Beyinleri de bozuyoruz.
Ya insanları da bozuyor. Şekilleri de bozuyor.
Beyinleri de bozduruyoruz.
Bak şimdi her bitkiden ilaç olabiliyor. Bitkisel ilaçlar bilmem neler olabiliyor.
Zaten bitkiler oluyoruz.
Adam para kazanmak için senin hastalıklarını iyileştirmiyor. İyileştirmek istemiyor. Neden? E, e, adam para kazanamayacak. Milyarları kazanamayacak.
Tabii canım, bir kanser hastası mesela.
Yani yani o yüzden hep böyle
Bir anda yok ettiler. Bir tane çıktı.
şimdi o yüzden e, her şey zincirleme gidiyor. Zincirleme gidiyor. Öyle olmasa bankalar olmaz. İnsanlar olmaz.
Canım.
Yani bu hayat bir döngü.
Ne?
Bir döngü. Bu döngü olacak. Ha, olaylar olacak mı? Olacak. Olması gerekiyor. Askerin de olması gerekiyor. Polisin de olması gerekiyor. E, olay olmazsa polis olmaz.
Tabii canım.
Ha, yani bunlar artık hayatın bir e, yaşam şeyleri.
Tabii. Mahkemeler olacak.
Bak ya olacak, olması gerekiyor.
He.
Hırsız olacak, uğursuz olacak, kötüsü olacak, iyisi olacak. Olması gerekiyor. Cehennemli olacak, cennetli olacak.
Tabii canım.
Yani bunlara biraz e, güzel bakacaksın. Abi merhaba.
Merhaba. Beni alıyor mu?
Yok abi almıyor.
Yok.
Niye almıyor?
Almıyor.
<laughs> Alalım.
<laughs>
<laughs>
Hani bunların olması gerekiyor. Güzel şeyler olması gerekiyor.
Tabii canım.
Hayat böyle bir şey. Hayat böyle bir şey.
Her şey olur. Evet.
Yani
Her şey olacağına varır derler ya.
bir kere her şeyini kaybet ama moralini kaybetme.
Kaybetme işte bunu.
İnsanlığını kaybetme. Asil, asil olmanı da kaybetme.
He. He.
Her şey bozulur, her şey olur ama asil bozulmaz. Asil insan bozulmaz. Yani insan gibi yaşa. İnsan gibi yaşa. Bugün iflas edersin, paran gider, paran kaybolur, her şeyin olur ama kişiliğini ve gerçekliğini kaybetme.
O, o her şey gider. Her şey gider.
Biz insanız ya, her şey bizim için.
Tabii canım.
Bak bir tane rahmetli bir amca vardı. Ee, onun komşumuzdu. O da rahmetli oldu gerçi. Tek ben tek. Annemle babamla yaşayan bir evlattım yani o zamanlara. Neyse o fakirlikten bahsetmeyeceğim. Yani bana dedi ki bak Zafer dedi. Çok büyüktü benden. Sen dedi şimdi teksin ya dedi. Evet abi dedi. Sen dedi yarın dedi iki olacaksın dedi. Öbürsü gün üç olacaksın dedi. Sonra dört olacaksın dedi. Sanki beni biliyormuş gibi. Ve onun dediği gibi oldu. Ama dedi sonra tek kalacaksın gene dedi.
Bak yıllar geçti. Bazen büyükler artık diyorum ki ya böyle evliya mı oldular? Yoksa biz mi bilmedik bilmiyoruz.
Yok. Hayat öyle olduğunu zaten görebiliyorsun. Önce teksin.
Yine tek, yok yine tek kalacaksın dedim.
Evleniyorsun yine tek kalacaksın tabii ki.
Bak müsaade tek kaldım yine. Yine tek kaldım. Oğlumu evlendirdim. Allah'ıma şükürler olsun. Kızımı da evlendirdim. Allah'ıma şükürler olsun. Torun torba sahibi oldum mu? Oldum. Bak yine tek kaldım. Ha ne var? Ben tek doğdum ve tek öleceğim.
Herhalde yanında senin kimse gelmeyecek.
Yani nereye kadar gelecekler? Kabire kadar gelecekler.
<laughs> O gece de kalmayacaklar.
Kabire kadar gelecekler. Yani şimdi şöyle bir şey var.
Beklemeyecekler.
E, dinimizde bir e, baba annenin oğulları varsa, oğulları varsa e, dört beş saat onun başında beklemek zorundaymış.
Niye beklemedik?
Öyle bir adet varmış. Biz bilmiyoruz.
Ya niye beklemedik? Evet öyle ben ben de yıllarca duydum onu biliyor musun?
Biz, biz de ben de beklemedim. Ben de beklemedim.
O gece hatta kalabiliyorsun da.
Öyle bir şeyler varmış.
Ha, öyle çok araştırırsan.
Yani ona cesaret veriyorsun da beklemedik. Beklemedik. No, ben demek istediğim şuydu. Bak tek geldi, tek gitti. Her koyun kendi bacağından asılacak. Her herkes kendi hesabını verecek. <clears throat> Yani senin yaptığın kötülüklerin hesabını ben vermeyeceğim.
Tabii canım.
Benim yaptığım kötülüklerin hesabını sen vermeyeceksin.
Enişte geçenlerde yerine.
Hani işte evlatlarım bilmem ne falan filan var. Bunlar hikaye.
Hikaye tabii.
Hikaye. Herkes kendi hesabını verecek.
Tabii canım. Kimse kimseden sorumlu değil.
Herkes kendi kendi şeyini verecek. <clears throat> Ama şöyle bir şey daha var. <clears throat> Adamın bir tanesi bir yere koyun asıyor. Büyük, büyük bir zaman sonra herkes diyor ki niye astın diyor. Allah diyor kendi bacağından astım ben de diyor koyunu diyor.
Ya.
Bak bir süre geliyor, bir zaman geliyor. Orada koyun dura dura kokmaya başlıyor.
Hı.
Fakat ne oluyor? Halk da e, artık diyor ki arkadaş tamam bunu tek baş, herkes kendi bacağından asılır ama diyor. Millete diyor zarar vermeye başladı diyor. İşin bir de bu tarafı da var.
Hı.
Sen insanlara zarar veren kişi olma. İnsanlara güzel bakan, güler bakan
Tek bacağımdan asılıyorum diye zarar da verme.
verme.
Ha.
Verme. Yani demek istediğim şu.
Kısadan bir iste.
Yani kısadan iste, yani haramdan uzak dur, yalandan uzak dur, gıybetten uzak dur.
He. He.
İnsan ol, insan.
He.
Namaz kılmadan önce, önce insan ol.
Önce insan.
Önce insan ol, ondan sonra ibadet yap.
O kurtarmıyor o ibadet. O ibadet kurtarmıyor onu.
Ha, sen efendime söyleyeyim, Müslümanlıkla hiç alakan yok.
He.
Yani emirlerle bir alakan yok. Kalkıyorsun, yani kendine göre sakal bırakıyorsun. Kendine göre bilmem ne bırakıyorsun. Ondan sonra mahallende konu komşu seni biliyor, Müslüman oldu mu diyor, diyor. Ondan sonra kalkıyorsun, bir şeyler açıyorsun dükkan. Başlıyorsun çalmaya, başlıyorsun çırpmaya. Buna yalan konuşuyorsun, buna yalan konuşuyorsun. O gençler de görüyor seni böyle. Ya diyor, Müslümanlık bu mu diyor. Bak oradan da büyük insanlara zararın var. İslam'a zararın var.
Tabii. Evet, çocuklara, gençlere.
Yapmayın. Yapmayın. Yani bugün e, bakın e,
Böylese diyorlar biz bunu yapmayacağız.
yapmayalım diyorlar. Bu sefer ne oluyor?
Ha.
Günah, günah kazanıyorsun.
Kul hakkına giriyorsun. Ha.
Kul hakkına giriyorsun. Bu gerçek yani. Yani güzel olmak lazım insanlara.
Dur ya.
Ama herkes kendinden sorumlu diyoruz ama herkese birbirine e, nedense böyle bir maydanoz oluyor, parmak atıyor.
Ya işte bak e, ben şunu demek istedim demeyecek, bunu anlatmaya karıştık.
Heh.
Şey yaptım. Dünya insanlar yaratılmış tabiatında var zaten, mayasında var. <clears throat> Ne var? Mesela yani bu dedim ya kötülükler de olacak, iyilikler de olacak. Yani bu dünyanın görgüsü böyle.
Kötüler bizden uzak olsun.
Heh.
Bizden uzak olsun kötüler.
Bir de tamam da şimdi Allahu Teala cehennemi yaratmış mı?
Ama
Cenneti yaratmış mı?
evet.
Yaratmış. E, bunları yani Allah bilmiyor mu bizi? Biliyor. Her şeyi biliyor. Bu alemi alemi direksiz yaratan Allah her şeyi biliyor.
Tabii canım, beynindekini de biliyor, kafandakini de. Yani, yani.
Ama yani diyor ki kulum diyor seni öyle bir yere yollayacağım ki diyor. İçine öyle bir maya koyacağım ki diyor böyle. Yani o işte bu ev benim olsun, bu apartman benim olsun, bunun hiçbir şeyi olmasın.
Kullan o mayayı. O mayayı sen kullanacaksın. O mayayı sen kullanacaksın.
Heh, yani nefis iki, iki şekildedir.
Kaç sene kullanabilecek o dediğin? O mayayı aldı tamam. O evi kaç sene kullanacak?
Kızım, o zaman şöyle söyleyeceğim ben sana.
O arabayı kaç sene kullanacak?
Bir insanın Allahu Teala dinle, bir insanın Allahu Teala ne zaman öleceğini bildirmemiş.
Ömrü. Ya.
Neden bildirmemiş? Bildirseydi bir anlamı kalmazdı.
Yani.
Yani yaşıyorsun, ediyorsun. Her şey e, dururken pat gidiyorsun.
Heh.
Ya sen gitmiyorsun ama gidenleri görüyoruz yani.
Heh.
Adam ya diyor benim çok işim var bilmem ne. Ona senin ecelin bakmıyor. Zamanın gelince selamun aleyküm oluyorsun.
Yani.
Ya diyor işte diyor benim arabamı satacaktım işte kızımı evlendirecektim. Ya, o, ya bunları geç geç abi geç. Bunları geç.
Ya.
Allah sana bir ömür biçmiş.
Mevlam hesabını yapıyor.
Allah sana bir ömür biçmiş. O ömürden sonra seni alıyor.
Kibiri, kibire bürünüyorlar.
Kibir. Abi, abi kibir ne biliyor musun?
Kibire.
Fakirin kibirlisi cehennemin içinde olacak.
He.
Bu kadar basit. Yani üç tane cehennem.
Şey, üç malım var diye kibirlenenleri gördüm ya.
Kibirlenmeyeceksin. Kibirlenmeyeceksin. Her şeyi
Daha düne kadar bir şeyleri yoktu. Gerçek yüzleri kibirle ortaya çıktı. Kibir.
kibir, kibir dünyada en kötü şey kibirdir.
İki araba almayla böyle kibirlenenleri gördüm ya.
Haset ve kibir. Aleykümselam abiciğim. Benim, ben yaptım.
Bakıyorum, seyrediyorum.
Bu arsayı ben aldım. Bu tarlayı ben aldım.
He.
Bu bahçeyi ben aldım. Bunlar hikaye abi ya. Bunlar hikaye ya.
Ben girip geçiyorum artık bunlara.
Bunlar masal.
Diyorum ya, çok şükür gördüm de, yaşadım da.
Allah sana of. Ben birini biliyorum. Bak ben birini anlatacağım sana. Ben yaşadığım bir olayı. Ben e, tornacıydım. Ben devlete girmeden önce e, tornada çalışıyordum. Benim sevdiğim bir abim vardı. Bu e, keson dolapları yapanlar, çelik dolaplar.
Hmm.
Ben bunu yaşadım. Çelik dolapları yapanlar. Abi her gün bir kamyon e, dolap şey demir geliyor dükkana bilmem ne falan filan. iki yüz sene çalıştım. Ulan bir baktım ki Bir gün aynı kişi zengin oldu. Çoluk çocuğu vardı, zengin oldu. Araba aldı, ev aldı, daire aldı.
Tornadan olur, tornadan olur. O sanat çok güzel.
Ya abi e, şöyle ihalelere verdi.
Tabii tornadan.
Böyle belediyelere ihale verdi, bilmem nelere ihale verdi.
Benim de var çok arkadaşım.
Bak mevzuya bak şimdi. Bu adamla biz bayağı çalıştık. Daha devlete girmeden önce. Ben çok çalıştım biliyorsun. Neyse. Abi bir akşam ertesi gün işe geldi. Ustabaşı dükkanı açtı. İşte makineleri düzeltiyoruz falan. İşte hanımı da, işte çocukları da ağlayarak aşağı indi. Dedi, Hakan abiniz dedi, Hakan abiniz dedi, hastanede yatıyor. Yenge ne oldu dedi. Beyninde dedi üç tane dedi nokta oluşmuş dedi beyninde. E bütün vücudu felç kaldı dedi.
Oo.
Felç kaldı dedi. E, abla kurtuluşu yok mu? Yok dedi. Sonra oğlu dükkanı çalıştırmaya başladı. Ama o Hakan abiyi yine gördüm. Oğlu arabayla itiyordu, arabayla götürüyordu. Beni gördü, ağladı. Hiçbir şey dedi para değilmiş dedi. Önemli olan dedi sağlık dedi.
Tabii canım.
Sağlık. O onun da demek ki gözünün önünden hayatı film şeridi gibi geçiyor.
Tabii canım.
Yani hasta oldum. Ama biz hasta olmadan önce yani insan gibi yaşamaya bakacağız.
Hayır.
Yani hayvan aleminin bile hakkını gözeteceksin.
Ne güzel yaşıyorlar ha.
Elinde bir parça ekmek varsa getir kuşlara ver.
He.
Kediye köpeğe su koy.
He.
Yani insan ol ya insan. Hayvan olma.
He.
Kibirli gururlu olma.
He.
Onu öldüreyim, bunu kırayım, bunu çalayım. Yapmayın bunları ya.
Onun hakkında gideyim, hemen müdafaya gideyim, yazı yazayım.
Yani sanmayın ki yok yok e, sanmayın ki bunun hesabı sorulmayacak.
Ben kendime göre söylüyorum bunu da.
Hesabı sorulur. Dünyada ise Allah devlet tarafından sorulur. Eğer ahirette ise de Allah tarafından sorulur. Kaç işin yok mu kardeşim? Kaç işin yok?
Başınızı ağrıttıysak özür dileriz.
Ya daha çok konuşacağız ama abi diyor yeter diyor kaçalım.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
<laughs> Rüzgar çıkar, yağmur çıkar.
Kardeşlerim Allah'a emanet olun. Allah razı olsun hepinizden. Allah bütün e, geçmişlerinize rahmet versin.
Amin.
Bütün dileklerinizi Cenab-ı Allah kabul etsin.
Amin.
Ama hayırları kabul etsin Cenab-ı Allah.
Amin. Amin.
Herkese de uzun ömür versin. Hayırlı günler kardeşlerim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İnşallah.